Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 7 Ocak Çarşamba. Radyo Kassel'den merhaba. Hessen'de hayat pahalılığı 2025 yılında ortalama %2,5 artarak geçen yılın üzerinde gerçekleşti. Wiesbaden İstatistik Ofisi'nin verilerine göre 2023'te enflasyon %5,8, 2022'de ise %6,8 seviyesindeydi. Fiyat artışlarında özellikle sigortalar, toplu taşıma ve konaklama hizmetleri öne çıktı. Ortalama artış %3,9 olarak kaydedilirken trafik sigortaları fiyatları %14,6, toplu taşıma %9,8, mektup ve paket gönderimi %8,4, konaklama %2,3 ve konut kiraları %2,4 arttı. Gıda fiyatlarındaki yükseliş ise genel enflasyonun biraz altında seyretti. Tereyağı ve meyve en fazla zamlanan ürünler oldu. Süt fiyatları %5 artarak süt ürünlerinin toplam artışı %2,5, et fiyatları %2,4 ile genel enflasyonla uyumlu kaldı. Sebzelerde artış %1,7 ile sınırlı olurken ekmek ve diğer tahıl ürünlerinde zam %0,4 oldu. Almanya genelinde ise tüketiciler artan fiyatlardan doğrudan etkilendi. Forsa araştırmasına göre tüketicilerin %45'i artan gıda fiyatları nedeniyle alışverişlerini kısıtlamak zorunda kalıyor. Bu oran 2024'e göre 6 puan artmış durumda. Ayrıca araştırmaya katılanların %52'si 2026'ya kendi mali durumları açısından olumsuz bakıyor. Tüketici Merkezleri Birliği Yönetim Kurulu üyesi Romana Pop, durumun özellikle düşük gelirli vatandaşlar için ciddi bir sorun olduğunu belirtti. Pop, sağlıklı beslenme giderek parayla ilgili bir sorun haline geliyor. Restoranlardaki KDV indirimleri halkın cebine fazla yansımayacak. Esas kazanç büyük fast food zincirlerine olacak, dedi. Tüketicilerin Gelecekten kaygılı olduğunu vurgulayan Popp, politikacıların insanların günlük yaşam kaygılarını ciddiye alması ve somut çözümler üretmesi gerektiğini ifade etti. Hayat pahalılığını Tafel kuruluşları önünde yardım için kuyruğa girenlerin durumunu değerlendiren uzmanlara göre şu partinin bu partinin protesto edilmesiyle sorun çözülmüyor. Onlara göre hayat pahalılığına, düşük emekli maaşlarına, el yakan kiralara, düşük ücret sektörüne karşı sokağa çıkılmalı. Hessen eyaletinde işsizlik yılın son aylarında da artmaya devam etti. Eyalet İş Ajansı Bölge Müdürlüğü'nün verilerine göre 11 Aralık 2025 itibariyle Hessen'de 204.639 emekçi işsiz olarak kayıtlara geçti. Bu sayı bir önceki aya göre 2250, geçen yılın aynı dönemine göre ise 10.300 daha fazla. Yetkililer bu artışta özellikle sanayi sektöründeki istihdam kayıplarının belirleyici olduğunu vurguluyor. Hessen İş Ajansı Bölge Müdürü Martin, erken göstergelerin olumlu bir tabloya işaret etmediğini belirterek mevcut olumsuz gidişatın yakın zamanda tersine dönmesi beklenmiyor dedi. Martin'e göre artan iflaslar, geçici işlerdeki azalma ve düşen açık iş yeri sayısı bu olumsuz tabloyu pekiştiriyor. Normal şartlarda Aralık ayının iş piyasası açısından dengeli geçtiğini hatırlatan Martin bu yıl durumun farklı olduğunu söyledi. İnşaat gibi açık hava işlerinde mevsimsel durgunluğun genellikle Noel dönemindeki ticari hareketlilikte telafi edildiğini ancak bu yıl bunun gerçekleşmediğini belirterek durumu kötü bir eğilim olarak niteledi. 2025 yılının geneline bakıldığında Hessen'de ortalama 206 bin civarında işsiz olduğu hesaplandı. Bu sayı korona pandemi yıllarının bile üzerinde ve en son 2013 yılında bu seviyelerde görülmüştü. Almanya genelinde de benzer bir tablo söz konusu. Alman İş Ajansı'nın verilerine göre Aralık ayında ülkedeki işsiz sayısı bir önceki aya kıyasla 23 bin artarak 2 milyon 908 bine yükseldi. Bu rakam Aralık 2024'e göre 101 bin daha fazla. Ekonomik canlanmanın yetersiz olduğunu belirten Alman İş Ajansı Başkanı Andrea Nahles, İş piyasasında hala güçlü bir ekonomik rüzgar yok. Zayıf seyir yıl sonunda da devam etti, dedi. Öte yandan açık iş yeri sayısı ülke genelinde düşüşünü sürdürdü. Aralık ayında iş ajansına bildirilen açık pozisyon sayısı 619 binle geçen yıla göre 35 bin daha az oldu. Kısa çalışma başvurularında ise artış dikkat çekti. Aralık ayında 41 bin çalışan için kısa çalışma bildirimi yapıldı. Genel tablo hem Hessen'de hem Almanya genelinde iş piyasasının ekonomik durgunluktan olumsuz etkilendiğini ve kısa vadede güçlü bir toparlanma beklentisinin zayıf olduğunu gösteriyor. Bir dizi Batı Avrupa lideri Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Grönland'ın kontrolünü ele geçirme niyetine karşı uyarıda bulundu. Grönland resmi olarak özerk bir bölge olmasına rağmen Danimarka'ya bağlı ve bu nedenle hem NATO bölgesine dahil hem de Avrupa Birliği üyesi ülkelere doğrudan ait değil. Bu durum transatlantik işbirliğinde yeni bir gerilim konusu haline geldi. Trump'ın açıklamaları tansiyonu yükseltti. Trump yönetimi Grönland'ın stratejik önemini öne sürerek bu adayı ABD için özel bir öncelik olarak görüyor. Trump daha önce bu konuda açıkça konuşmuş ve adanın uluslararası güvenlik açısından gerekli olduğunu savunmuştu. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu yaklaşımı Avrupa'da alarma yol açtı. Danimarka Başbakanı Mette Frederiksen böyle bir girişimin NATO'nun sonu olacağı uyarısında bulundu ve bunun ittifak içindeki güven ilişkisine zarar verebileceğini belirtti. Almanya, Fransa, İtalya, Polonya, İspanya ve Danimarka liderleri tarafından imzalanan ortak bir açıklamada Grönland kendi halkına aittir vurgusu yapıldı. Bu açıklama adanın statüsü konusunda karar verme yetkisini yalnızca Danimarka ve Grönland'a ait olduğu belirtildi. Açıklamada ayrıca Arktik bölgesinin güvenliğinin Avrupa ve transatlantik işbirliği açısından önemine dikkat çekildi. Grönland'ın yeni hükümeti ve yerel liderler de Trump'ın açıklamalarını şiddetle reddediyor. Grönland Başbakanı adanın satılık olmadığını ve kendi kaderini kendilerinin belirlediğini vurguladı. Öte yandan Trump'ın danışmanlarından bazıları Grönland'ın ABD'nin bir parçası olması gerektiğini savunurken bu sözlerin ittifak içinde ciddi rahatsızlık yarattığı bildiriliyor. Sonuç olarak Grönland konusunda Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği ve NATO arasında artan gerginlik hem uluslararası güvenlik hem de Egemenlik meselesini gündeme getiriyor. Avrupa liderleri bu tür taleplerin uluslararası hukuk ve ittifak dayanışmasıyla bağdaşmadığını vurgularken Trump yönetimi Grönland'ı stratejik bir öncelik olarak görüyor. Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'ya güvenlik garantileri bildirisini imzalamadı. Amerika Birleşik Devletleri İstekler Koalisyonu'nun Paris'teki toplantısında kabul ettiği Ukrayna'ya güvenlik garantilerine ilişkin bildirisini imzalamadı. Politico, Amerika Birleşik Devletleri heyetinin Ukrayna'ya yönelik garantilerine ilişkin bildiriye imzayı atmadığını yazdı. İngiltere Başbakanı Starmer dün yaptığı açıklamada istekli koalisyonun barış sağlanması halinde Ukrayna'ya asker konuşlandırılması konusunda bir bildiri kabul ettiğini duyurmuştu. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.